Türkiye bugün paralel yapıya yönelik operasyonu konuşuyor. Ama ana muhalefet ve lideri operasyonun içeriğinden çok basına yönelik sözde baskıyı gündeme taşıyor.
Basını özgür olmayan ülkenin halkı da özgür değildir.
CHP'nin liderine göre 14 Aralık operasyonunun ardında basına yönelik baskı var. Oysa partisinin geçmişi basına yönelik baskılar ve hatta sansürlerle dolu. Tek parti iktidarında özellikle Milli Şef İnönü'nün siyasi haberlere müsaade etmem diyerek kapısına kilit vurduğu gazete sayısı tam 108. Cumhuriyet, tek partili dönemin en etkili yayın organıydı ve gazete ister istemez Milli Şef'in dileklerini yerine getirmek zorundaydı. Manşetler sipariş üzerine atılıyor, dünyanın katil adını koyduğu Führer'e yani Hitler'e bile samimi tondan yaklaşılıyordu. O günleri dönemin gazetecilerinden Ahmet Emin Yalman, yakın tarihte gördüklerim, geçirdiklerim adlı kitabında bakın nasıl anlattı.
Nadir Nadi'nin 30 Temmuz 1940 günlü Cumhuriyet'te yayınlanan Türkiye'nin savaş karşısında takınacağı tutumla ilgili yazısı basında geniş yankılar uyandırır. Başbakan Refik Saydam da Yunus Nadi'ye telefon ederek yazının çok kötü olduğunu bildirir. Yunus Nadi eski arkadaşı Milli Şef İsmet İnönü'ye durumu anlatmak ister. 7 Ağustos'ta onu Ankara Garı'nda karşılar. İnönü Nadi'yi azarlar ve elini sıkmadan gider. Aynı gün Basın Yayın Genel Müdürü Selim Sarper, Nadir Nadi'ye telefon eder. Ankara Garı'nda geçen olayla ilgili tek satır çıkarsa Cumhuriyet kapatılacaktır. Nadir Nadi olaydan söz etmeksizin yalnız İsmet Paşa'nın anlayacağı biçimde özel çıkarlar uğruna yazı yazmayacağını belirten bir başmakale yayımlar. İsmet Paşa pek sinirlenir, bu adamlar benimle uğraşmak istiyor, kapatın şu gazeteyi der. 10 Ağustos'ta kapanan Cumhuriyet, 3 ay sonra 9 Kasım 1940'ta yeniden yayımlanır.
Tek parti dönemi geçti, iktidara halk geldi. Ama tabii cuntalar ortaya çıkıp darbe yapana kadar. Sonrası belli. Yine medyaya sansür ve gazete kapatmalar. 27 Mayıs günü yönetime el koyan cunta basının deyim yerinde genetiğiyle oynadı. O dönem yayın yapan Tanin, Yeni Yol gibi onlarca gazetenin kapısına yine kilitler vuruldu. 1970'ler yine gazete kapatmalarla geçildi. O dönemde de sıkı yönetim komutanlığı vardı iktidarda bu kez ve mutlaka bir gerekçe bulunuyordu. Aralarında Altan Öymen'in, Çetin Altan'ın, Uğur Mumcu'nun ve Alpay Kabacalı'nın bulunduğu onlarca gazeteci bir gecede gözaltına alındı. Hepsi işkence gördü, her birine en az 7,5 yıl hapis ve sürgün cezaları verildi.
Arada seçimler oluyordu ama iktidarlar da tıpkı cuntalar gibi gazete kapatmayı seçiyordu. Örneğin Demirel'li yıllarda Tercüman gazetesi tam 3 kez kapatıldı. Derken 80'ler geldi, medya tümüyle sustu. Hayat, Arayış, Sesimiz, Yeni Gündem, Halkın Kurtuluşu, Özgürlük, Güney Kültür Sanat, Sağlıkçının Sesi, Yeni Çözüm gibi onlarca dergi ve gazete süresiz kapatıldı. Yazı işleri müdürleri hakkında sayısız davalar açıldı, ağır para ve hapis cezaları verildi. Bu arada büyük tirajlı gazetelerin de kapatılması yaygınlaşıyordu. Milli Gazete ve Cumhuriyet 4 kez, Tercüman, Hürriyet ve Günaydın 2 kez, Güneş, Milliyet ve Tan 1 kez kapatıldı. Ve 90'lar, yani hem medyanın hem Türkiye'nin en karanlık yılları, olağanüstü hal dönemi. 1992'de 189, 1993'te 452, 1994'te 961, 1995 ve 1996'da 660 kez gazete toplatıldı. 118 gazeteciye toplamda 160 yıl hapis cezası verildi. 1990'dan sonra Çetin Emeç, Turan Dursun, Uğur Mumcu, Metin Göktepe dahil tam 39 gazeteci katledildi. 28 Şubat süreci ise başlı başına bir medya darbesiydi. Vakit gazetesi hedeflerden ilki oldu. Gazetenin 312 general hakkında onbaşı bile olamayacakların general olduğu ülke yazısı nedeniyle yargılandığı davada her bir general için 2000 lira tazminat kararı çıktı. Toplam tutar Türk basın tarihine kara bir leke olarak yazıldı. Ve darbeye karşı en dik duruşu sergileyen gazetelerden bir diğeri Yeni Şafak'tan 2002'nin Ocak ayında intikam alındı. İktidarda Bülent Ecevit, Devlet Bahçeli ve Mesut Yılmaz koalisyonu vardı. Ama Hüsamettin Özkan'dan Rüştü Kazım Yücelen'e, Ahmet Necdet Sezer'den Doğan Medyası'na kadar dönemin tüm aktörleri içindeydi. Gazetecilere yönelik o baskının. Hatta Doğan Medyası ve Tuncay Özkan bizzat başrolü oynuyordu. Dönemin polis şeflerinden işkenceci Adil Serdar Saçan gazeteyi bastı. Gazetenin sahibi Albayrak ailesi, hatta ailenin çocukları tek tek gözaltına alındı. Çocukların gözü bağlandı, gazetecilere günlerce işkence yapıldı.
7 ve 11 yaşında iki tane yeğenim oradaydı. Yengem de oradaydı. Büyük abimin eşi de oradaydı. Şubeye gittiğim zaman baktım şirketten 40'a yakın insan vardı. Belediyeden tanıdığım bir sürü
insanlar vardı ve gözaltına alınmıştı.
Peki çocukların gözlerinin kapatıldığına dair bir haber var, doğru mu?
Gözleri bağlanmıştı çocuklar, evet gözleri bağlanmıştı.
Ve o vaziyette 5 saat bekledik demeden.
Yani çok saatini bilemiyorum. Ben onları orada bir 20-25 dakika kadar gördüm ama sonra 5-6 saat sonra bırakıldıklarını biliyorum. Dolayısıyla sonuçta çocuğun gözünün 3 dakika 5 dakika bağlatılması bile ciddi bir travmaydı.
Gözaltına alındık. Bize elektrik, vücudumuza elektrik vererek ifadelerimizi aldılar.
Bana elektrik tutulması, ayaklarıma elektrik bağlanması bana bu koymuyor. Bunu ben yutarım. Bunu Türkiye adına yutarım. Ama çocuklarıma yapılan şeyi yutamıyorum, hazmedemiyorum. Ve etmeyeceğim de. Yani günün birinde bunların hesabını da soracağım Allah'ın izniyle. Etmeyeceğim. Kendimi unutuyorum, kendime bir şey demiyorum. Ama bunları soracağım. Diyeceklerim bu kadar.
Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın aleyhine konuşmanız yönünde baskı yapıldı mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunlar zaten kamuoyunda.
Zaten bütün mesele Recep Tayyip Erdoğan için bazı suçları kabul etmek noktasındaki baskılardır.
Medyaya yönelik sansürün üzerinden neredeyse 70 yıl geçti.
Basını özgür olmayan ülkenin halkı da özgür değildir.
CHP'nin bugünkü lideri Kılıçdaroğlu paralel yapıyı böyle savunuyor ama son sözü yine CHP'nin eski lideri, yani 108 gazetenin kapısına kilit vuran Milli Şef söylüyor. Sansürcü şef o günden bugüne CHP'ye ve Kılıçdaroğlu'na nasihat ediyor.
Politikacının sözüne inanılır adam olması lazımdır. Politikacı olarak memleket karşısına yapacağım, yapmayacağım, şöyle anlıyorum, böyle anlıyorum diye söz söylediği zaman adamın ciddi söylediği, inandığı ve sözüne güvenilerek arkasından gidilebilecek bir insan olduğu kanaati yayılmalıdır.